Videoyundan herkese tekrar merhaba. Hatırlarsanız geçen bölümde bütün işi biz yüklenerek çaycı da olmuştuk, bir şey de olmuştuk. Ve güzelim aslında yok etmek istemediğimiz kuleyi. O ne lan? Abo. Abo. Ben buraya teleportlanırım abi, onunla uğraşmamak için. Neyse, dediğim gibi ne güzel bir yapıyı, kültürel parçamızı yok etmiştik. İçimiz kan ağladı. Ama hayat bazen böyle. Hop, örümcek. Fuck you. Fuck you. Oo, ne ezdim be.
Killed the biggest crowd you ever saw.
Şey arıyorum ya, örümcek değil de fare arıyorum. İki tane daha fare öldürürsem çünkü görev bitirmiş olacağım. Ama fare göremiyorum etrafta. Kesin bu herifin şeyinde, yerinde vardır. Bu herifin evinde vardır. Bok götürüyordu en son gittiğimizde. Okey, Black Captain zor bir görev. Gotor düşmüş ve Black Kaptanlar gelmiş sonunda. Hadi bakalım. Hadi bakalım elimize versinler. Çok büyük ihtimalle ölecek olacak çünkü. Oha, ne olmuş lan? Abi, abi ölmüş herif. Abi sal, o ölmüş. Grave Walker. Mezar yürüyücüsünü istiyor. Beni istiyor.
Black Hand has come.
Karayel geldi mi?
Minions.
Bir adamlardan biri geldi.
Sent here to hunt us down.
Bizi avlamak için gönderilmiş dedi.
Let me gather my men. The servants of Sauron are foes beyond any of you.
Adamlarını toplayayım dedi. Sauron'un adamları hepinizden daha güçlü dedi.
Get your people out of Mordor tonight, or they'll all be dead by dawn.
Adamlarını Mordor'dan uzaklaştır. Ama daha gitmezsen, heriflerini uzaklaştırmazsan sabah hepiniz böyle olacaksınız. Ağzını burnunu kıracaklar dedi.
There is a hidden tunnel to the Black Gate.
Kara kapıya bir tane, Black Gate'e daha doğrusu bir şey var.
Here. It's time.
Tünel var. Oradan gidebiliriz dedi.
Goodbye, my friend.
Görüşürüz dostum. Senden de başka bir şey beklemezdim ama. Adam akıllı bir adam olsaydın karını gönderirdin, adamlarını gönderirdin, sen benim yanımda durdun. Ama durma. Allah aşkına durma, sinirimi bozuyorsun. Ağzını burnunu kırasım geliyor. Sauron yanımda olsa, sen yanında olsan seni öldürürüm ilk önce. Tek okumu sana saplarım. Sauron'a kafa atarak öldürürüm yani. Adam güzelmiş.
So the local war chiefs did nothing to prevent this sacrilege?
Var çiftler bu hiçbir şey yapmadı değil mi? Yapmadı mı dedi. Arr. Abi regret. Abi.
They all perished in battle, my lord. All except me. War Chief Ratbag.
Hepsi savaşta yok oldu dedi. War Chief Rough kaldı sadece dedi.
Fortunately, you are still alive.
Şansına hala yaşıyorsun sen dedi. Of. Abi regret.
Now,
Abi gitti.
bring me the head of this grave walker.
Abi yanıyor. Adamın silah yandı.
Claim the head yourself,
Oo, yiyorsa kendin al dedi.
Ranger.
Atar yapradı.
Gate. Where was your bravery when we bled your wife and gutted your son?
Blackgate'deki adam dedi. Çocuğunu ve karını kestiğimizde yüreğin neredeydi dedi.
Kill him!
Öldür onu dedi. Gel kendin. Kendin gel öldür. Hadi kendin gel öldür.
Your time is not now!
Of. Of, bu komboları görüyor musunuz? Bu kombolar boy boy. Çek git lan. Uğraştırma. Her execution'ı ona yapacağım. Öküz gibi damage yiyor. Ho! Damn jukes. Verdim juke eline. Hop. Dur, bunları öldüreyim ben bir ya. Çek git lan. Allah.
Is this your best, Grave Walker?
Dur dur dur. Baba baba sen ne yapacağım? Allah, ağzıma vurdu. Aa, bu en iyiyim. En iyiyim bu. Dur dur dur. Al beynine beynine. O armorunu yok edeceğim.
Finish him, you useless now I
Oo, veremedi. Veremedi enerjiyi. Al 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 al. Of, that fake.
Ranger, time to die!
Ya şöyle yaptığın tamamen ayıp, günah yani. O kadar combo toplamışım. Sonra geliyorsun. Atlanamaz bir hareket yapıyorsun. Allah. Allah, öldüm galiba.
The Dark Lord will rule! Back to work, swine!
Ha tamam tamam, Dark Lord, okey tamam okey. Allah. Hop Fakerino.
Ranger,
Verdim Juke'u.
now you may deal the death blow and prove your worth, pigling.
Lan komboyu yok etti. Lan yaptınız ayıp.
Is this your best, Grave Walker?
Dur dur dur. Kılıcı bir parlatayım, geliyorum sana. Gel bakayım. Oh! Armor'un güzelmiş. Dur dur bak, bir şey daha yapacağım sana. Hop bak bakayım buna. Ay, kılıcımı da geri alırım. Of, verdim enerjiyi.
Teach you what real pain.
Cidden cidden yaptığın insanlığa sığmaz. Sauron görse atar, vallahi atar.
Grave Walker!
Ah, ah bir daha al. Oh, dön bakayım. Çok güzelmiş. Kıyafet mükemmel, muazzam. Çek git lan. Abi bir daha deneyelim. Ay, öldün lan. Lan öldün. Bak bakayım. Aa, öldü.
How does your vengeance taste, Is not the darkness sweet?
İntikam almak nasıl Talion dedi. Güzel değil mi dedi. Aynen çok güzelmiş kardeş. Al öldün. Adam olacaksın. Woo! Uruklar kaçın. Kaç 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 kaç. Kan döküldü beyler. Kurbanda Talion'u kurbanda Black Captain kestim.
You acted too hastily.
Çok hızlı yaptın dedi.
There's much we could have learned.
Öğrenebileceğimiz çok şey var dedi.
He slaughtered my entire family before my very eyes.
Bütün ailemi benim gözümün önünden öldürdü dedi.
What would you have done?
Sen ne yapardın lan dedi.
Do you speak with the living? Or only with the dead?
Sadece ölüyle mi konuşuyorsun? Aynı zamanda şeyde.
Who are you?
Oo! Set.
My name is Lithariel, from the Sea of Nurnen.
Lithariel. Nürmen Denizi'nden geldim dedi.
My mother said you would be here.
Annem burada olacağını söylemişti.
And here you are.
Buradasın. Annen kim oğlum? Kimsin sen?
I'm Lithariel from the Sea of Nurnen. You should have stayed where you were.
Lithariel. Nerede olduğun yerde kalmalıydın dedi.
There's nothing here but death.
Burada ölümden başka hiçbir şey yok. Of derin.
Lady Marwen, Queen of the Shore, wishes an audience with you.
Lady Marwen seninle konuşmak istiyor diyor.
She has seen visions of your misfortune.
Queen who sees visions.
Sana olan şeyleri gör dedi.
Visions of the return of the great Celebrimbor.
Büyük Celebrimbor'un dönüşü hakkında görüşleri vardı.
She wishes to make him an offering.
Ona bu hani Celebrimbor şey ya, sana bir şeyler sunmak istiyor dedi.
And what is this offering?
Adak sunmak istiyor dedi. Neymiş bu ada? Neymiş bu hediyesi?
That is all I know.
Sadece bildiğim şey de sadece bunlar dedi.
I must gather provisions. The return to Nurnen is long and treacherous.
Nürmen'e dönüş uzun ve zor olacak.
My camp is close by.
Kampım yakında.
It will be my honor to escort you.
Seninle beraber gitmek benim için bir onur olacaktır dedi. Abi şu herifin mace'ini alabilir miyiz? Çünkü yanıyordu bak. Güzel. Abi alabilir miyim? Abi herif nerede? Ölüsü nerede? Abi herifin ölüsü gitmiş.
We have defeated the Hammer of Sauron, but the Black Hand and the Tower remain.
Nerede öldü?
And their master.
Abi herif gitmiş. Abi ne güzel de öldürmüştüm. Messenger. Okey. Yapalım o zaman. O göre de başlayalım. Bir saniye, bir dakika. Bir pauselayalım. Tamam. Yeni bir rune falan gelmemiş. O heriften bir rune çıkaydı da iyi olurdu yani. Rune bile çıkarmamış hayvanın evladı. Bari bir rune ver. Fare yok lan hiçbir yerde. Keşke bir yerde fare olsa. Zaten işimin telkinini veriyor. Aa, tamam, okey. Okey, kabulüm. Zaten burayı hiç sevmiyordum. Hadi gidelim.
Oo, urukları bir kesmişler. Of, doğrama.
The smell of fresh meat always attracts the scavengers.
And they tend to travel in packs. You should leave now.
Şimdi hemen gitmeliyiz dedi.
Queen will be pleased to see you.
Kraliçe seni görmekten mutlu olacak dedi. Abla çok öküz gibi girdin hayatıma. Enteresan duygular içindeyim seninle. Yani böyle sevsem mi sevmesem mi bilemedim seni. Böyle bir arada kaldım. Oo, yer güzelmiş ha.
We are here.
Geldik. Bu ne lan? Bütün ülkeyi bildiğin bezle kurmuşsunuz. Dalga mı geçiyorum benimle? Abi bütün ülkeyi bezle kurmuşlar lan. Abi bir gece herkes ölmüş. Uruklar basmış burayı. Kan revan götürmüş. Belli yani bu. Ya da biz bir akşam kalacağız, o akşam öyle olacak. Ben yani çok film izledim.
Lady Marwen, Queen of the Shore.
Evet, son olacak. Lady Marwen dedi. Anne. Oo abi annen ölmüş.
The fallen ranger from the Black Gate.
Black Gate'ten düşen Ranger.
Come closer.
Gel yakınıma. Bir dokunacak öleceğiz.
Your daughter claims you have something for me.
Kızınız benim için bir şey olduğunu söyledi.
Not for you, Talion.
Talion senin için değil Talion dedi.
The hour grows late.
Oo, Illuminati.
Very soon, the Dark Lord and his army will march all over Mordor, but
Yakında Dark Lord ve bütün ordusu Mordor'u ezip geçecek.
a great power can be awakened to prevent it.
Ama çok büyük bir güç uyandırılabilir bunu engellemek için.
Is that why I'm here?
O yüzden buradayım.
Breach into Morgoth's Scar.
Morgoth Scar'a git dedi.
Take the elven craftwork from the ghouls and find the dwarf.
Aa öldü abla. Aa. Öldü lan. Oha öldü.
Stay strong, Mother.
Güçlü kal filan dedi. Bu arada git Dwarf'ı bul dedi. Elflerin yarattığı şeyi bul dedi. Öyle bir şeyler dedi ablamız.
What is your mother's affliction?
Ablanın annenin şeyi ne hali?
No one knows. She worsened after her travels.
Is there no medicine?
Annenin şeyine olayı ne dedi?
There was, but our camp was overrun.
Hiç ilacı yok muydu? Ama kampımız ezildi. Ya kampımızdaydı ama kampımız hurdalandı. Hurdalandı değil. Of, beynim gitti. Abi birebir çevirmek çok zor bir şey ya. Beynim eriyor yarı yolda.
One day he will run
Ya kısaca Dwarf'ı bulacağız.
Ranger of Gondor.
Bu bizim diğer elf kişiliğimizin yarattığı bir şeyi bulacağız.
He will protect Gondor.
Ondan sonra bir şeyler yapacağız. Kısaca bunu yapmamızın nedeni de Sauron gelsin Mordor'u ezmesin diye. Daha sonra ezmesini biraz daha azaltacağız. Çünkü hepimiz biliyoruz eziyor. Ağzını burnunu kırıyor yani. Hobbit'in 3. filmi ne zaman çıkıyordu ya? Yakında olması lazım. Kasım falan mı? Aralık mı acaba?
I need to find the way to Morgoth's Scar. There's a good chance we can pick up the ghoul's trail at that ransacked caravan we passed earlier by the ravine.
Morgoth Scar'a gitmem lazım. Yıkılmış Uruk karavanını bulmam lazım. Okey, bir dakika. Yeni Guinevere Alfirin. Yeni bir harita. Aynı harita değil mi lan? Çok benziyor. Okey. Bir saniye. Şuraya bir tırmanalım. Vur şeyi. Vur anasını. Bam! Woo! Fast travel unlocked.
I see in Star Moon like Ithildin. These stones splinter from a past half-remembered or half-forgotten.
Okey, şimdi. İlk önce şunu bir toplayalım.
How does the Queen know of your past?
Kraliçe nasıl senin geçmişini biliyor dedi.
Ancient knowledge lays unseen by all but spirits. She can see into both worlds.
İki dünyada da görebiliyormuş dedi.
Then perhaps she will lead us to what we seek.
O zaman belki de aradığımız şeyi bulmamıza yardım edebilecek dedi. Hop, pick up.
Nani here Galar Mordor.
Oo. Bildiğin kapı bitti ya. Yemin ediyorum. Okey, şimdi abi çık çık. Sen olmak istemiyorum. Dur, şu çiçekten alalım. Bu çiçek miydi? Aa doğru. Alfirin doğru. Diğeri ne? Beyaz. Okey.
Nature thrives in Nirn. I never thought I'd see such life in Mordor.
This is how the Dark Lord shall feed his armies.
Mordor'da hiç böyle bir can şey bulabileceğimi, canlılık bulabileceğini düşünmemiştim dedi. Burası için konuşuyor. Geldim karavana.
So many dead Uruks.
Çok fazla da ölü uruk var.
I must thank the ghouls before I slaughter them.
Ghouls are scavengers.
Ghoul'lara ilk önce teşekkür etme.
They take all, but leave one thing behind.
Ghoul'ları öldürmeden önce teşekkür etmem lazım dedi.
I must locate the ghouls' tracks.
Ghoul'ların şeylerini takip etmem lazım dedi.
There's our trail.
Buradan yukarıya gidiyorlar. Buradan bir yukarı daha gidiyorlar. Dur bakayım, şöyle bir şey yapacağız beyler. Bak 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 bak. Bak şimdi, bak şimdi. Bak şimdi. Hop, boom.
Of, çok güzel öldüler. Enfes öldüler.
Well, it's been a murder here.
Ha okey, tamam. Agular oradalar harbiden. Bir saniye. Şu çiçek böcekten alabilir miyim? Thank you.
What was that?
Bu değildi.
It's nothing. Nothing at all. Stop jumping at shadows.
Okey, buradan gidiyor. Allah, orada her şeyler ölüyor. Huu! Yandaki de hiç duymuyor ha. Tamam, seni öldüreyim. Hadi koş. Aşağıda katliam var bu arada. Aşağıda bir millet birbirini bıçaklıyor şu anda. Hop. Aa, bu şey. Öbürü neydi? Gvunilel. Yes. Hiç yanlış söylemedim. İlk önce seni öldüreyim. Geçmiş olsun. Okey, sonra. Oh. Maşallah, adam da ne kemikliymiş ya. Herifi öldürdüm. Çıkan sese bak. Bildiğin boynu dönmedi yani. Tırman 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 tırman. Keşke ghoul olsak. Daha hızlı tırmanırdık.
This hollow bleeds with death.
And this must be Morgoth's scar. In the belly of the beast, stealth is my best weapon.
Abi stealth is my best weapon dedi ve ben Allah kahretsin. Abi adam dedirtmedim. Stealth is my...
Another attack, and this cave will become my tomb.
Bir saldırı daha sonra burası benim ölümüm olabilir dedi. Abi tamam, pardon, kusura bakma. Tam cümlenin baş yani
Staying high will keep me out of sight.
yukarıda olursam gizlenebilirim dedi. Şşş. Fark etmediniz, fark etmediniz. Nasıl yukarıdan gidebilirim? Ha, bakmıyorlar. Okey. Okey, hala yukarıdan gidiyorum. <clears throat>
Ghouls fear fire as much as light.
Ghoul'lar ateşten korkuyorlar.
Those flames might prove useful if we are overwhelmed.
Ha, şey, bize saldırırlarsa şeyi, ateşi kullanabiliriz dedi. Mantıklı. Bir saniye. O altta, şimdilik oraya girmem. Hiç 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 bulaşmam bile. Görmedin görmedin, yok bir şey. Yok bir şey, yok bir şey. Yok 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 bir şey, yok bir şey.
Okey, güzel. Bir dakika. Burada bir şey vardı. Alayım mı ben bunu? Pick up. İnşallah fark edilmem. Okey, şimdi dur. Bayağıdır bunu yapmamıştım. Easy.
He lost his brother.
Okey. Kardeşini kaybetti.
Hunter and hunted, death takes them all.
Elf shot'un fullmüş zaten. İyi, çaktırmadan girdik. Ya öleceğimizi sanmıyordum girersek.
Your heirloom must be here.
Şeyin burada olmalı dedi. Yadigarın. Dur bakalım burada mıymış? Oha, harbiden burada lan. Bulduk lan. Şş, oğlum bulduk. Şş, yeğen.
Made by the Dark Lord himself.
Dark Lord'un kendisi tarafından yapılmış.
And still covered in my family's blood.
Hala ailemin kanı üzerinde. Abi temizleyeyim şunu bir ya. Lan çek. O kadar niye bağırdın ki? Bildiğin 5 milyon gol çektik şimdi. Oo, alırım yüzük diyorsun.
We are betrayed. Its power blazes like a beacon and will bring ruin to all Middle-earth.
İhanete uğradık. Gücü çok fazla ve bütün orta dünyayı yok edecek dedi. Ama belli. Çektim bütün golleri. Öldük. Niye bağırıyorsun ki o kadar? Allah. Allah teke tek atacak. Bana var mı faggot diyor.
By Gondor! What is that creature?
Bu ne dedi? Boom. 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 Allah. Uzak durur musun? Uzak dur. Uzak dur. Yaklaşma.
They will keep coming, till only our bones remain.
Lan bok bok şeyler atıyorsun. Atma. Öldün zaten, öldün. Öldün çık. Öldün çık. Aa dur dur. Bak, müthiş bir şey yapacağım böyle. Oo MLG.
The storm is past.
Rekt.
The danger has not.
Koş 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 abi, koş koş. Escape the cave, koş.
We must escape this dark. Those fires will stop them.
30 ghoul'u ateşle öldür. Okey. Abi dur dur burada. Dur dur burada okunacak bir şey vardı. Allah'ım. Gel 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 gel. Boom. Kaçınızı öldürdüm? 18. Vay akü. Gel gel. Gel buraya. Geçmiş olsun. Kaçıyorum ben. Görüşmek üzere. Oha, efsane bir şey yaptım.
The entrance is nigh.
Dur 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 dur. Bak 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 bak.
And so is our end if we don't reach it in time.
Boom. MLG. Zıpla zıpla zıpla. Abi her yerden çıkıyorlar. Ne iğrenç hayvanlarsınız. Pislikler. O MLG geliyor. Boom. MLG. Bak şimdi döndüm. Fokusumu açtım. Vuruyorum. Öldünüz. Oyunda bir kastı. Oh kaçtım. Hadi bugün de ölmedik. Aa öldük mü lan? Öldük galiba.
Ranger, take cover!
Abi ayağımın dibine şey attın ya. Bomba attın ya. Bu mu senin yardımda anlayışın? Tamam bak artık daha sana güvenim var. Saygım daha fazla, kaçmamışsın geriye. O musun sen? Değil. O da değilmiş. Tamam lan sen yine herifsin. Öbür herifin Allah belanı versin hala o zaman.
Pity to end your military career inside the belly of a ghoul, eh?
<laughs> Ordu kariyerinin orada bitmesini istemezdin değil mi dedi.
I'm Torvin, the Beast Hunter.
Torvin dedi.
And I bet 10 pints you just nabbed the treasure I was after.
Canavar avcısı. Benim
Now, I am grateful for the assistance, but it does not grant you proprietary rights.
yardım ettiğin için teşekkürler ama asla o eşyayı alamazsın dedi.
<laughs> Keep it! I just found something a lot more valuable.
And what would that be?
Daha iyi bir şey buldum dedi.
My new hunting partner.
Yeni avcı partnerim dedi.
What you want does not interest me, Master Dwarf.
Senin avladığın şey beni ilgilendirmez.
Even if it leads you to the chisel that belongs with that hammer.
O demire ait olan bir parça olsa bile mi? Dedi.
Every creature's got its lure, eh?
Her canavarın bir hikayesi var dedi.
Yours just happens to be very old.
Seninkisi bayağı eski.
Well, if the thrill of the hunt takes your fancy, my camp's not far.
Avlanmak istersen kampı fazla uzakta değil.
Find the dwarf.
Dwarf'ı bulduk. Cüceyi bul daha doğrusu. Güzeldi bence bu bölüm.
What of your vision, Celebrimbor?
Heyecanlıydı. Celebrimbor sen ne görüyorsun dedi.
I used all that he had taught me and forged the three in secret. Water, air, and fire.
Buradan nasıl çıkacağım ya? Okey. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere beyler. Belki hikaye yapmadan önce biraz etrafı dolaşırım, genişletirim. Ama çok güzel bir bölümdü bence. Bir sonraki bölümde artık görüşmek üzere. Umarım izlemekten sıkılmadınız. Görüşmek üzere. Bay bay. Şu MLG'yi de görün. Bam. Görüşmek üzere. Bay bay.